Merhaba arkadaşlar, ben Oyuncu Şey'de bugün Roblox'ta Poppy Playtime oynayacağız. Abone olup like attıysanız başlayalım da. Bu ne lan? Evet arkadaşlar, galiba boss'umuz bu. Şunun yakışıklılığına bakın arkadaşlar. Bu mu bize saldıracak? Bu ne? Basma. Şuna basalım hadi. Başlıyoruz. Bu arada oyunu ilk kez sizlerle birlikte oynayacağım. Gerçeğini oynayamayacağız maalesef hiçbir zaman. O kadar param yok onu satın almaya. Başladık. Aynen aynen. Evet, bir şeyler yazıyor arkadaşlar ekrana. Arkadaşlar eski çalışanmışız biz burada. Yani öyle diyor. Eğer ikinci bölüm bu arada isterseniz yorumlarda belirtin. İkinci bölümde çekeriz. Bu ne? Bu arada bu grafik kalitesi ne abi? Abi grafikler çok kötü. Max'tarsam oyun fena gidiyor arkadaşlar, şu kasmaya bak. Neyse. Biz e, grafikleri normal seviyede tutalım. En iyisi otomatik kendisi tutsun. Böyle arkadaşlar biraz azalttım. Oyun yine geberiyor ama daha az geberiyor. Öbür türlü oynanmayacak ama hala kasıyor, bayağı kasıyor. Bu ne? Ee, biraz daha azaltalım şunu. Çok azalttık. üç kalsın aynen. üç de kaliteli arkadaşlar, ne de olursa daha az kasıyor. Ne yapacağız lan biz? Yanlış odaya girdik de. Havada bir şey mi var? O ne? Bir şey diyeceğim. Ben izlediğim videolarda şu trenle bir şey yapacaktık ama ne yapacaktık? Bu treni mi alacaktık? Bir dakika. Ne yapacaktık biz, bu treni mi alacaktık? Bu ne? Bu ne abi? Arkadaşlar bunun rengine göre galiba bir şey yapıyorduk. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Bir gidelim. Şurada deneyelim, izlediğim videolara göre bu kadar bir şeyler yapmamız gerekecekti. Şu anda bu arada oyun çok kaliteli bir oyun çıktı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Olmadı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Bastım. Açıldı. Tekte başardık bu arada. İki, yani iki denemede. Bak baş basalım. Evet. Abi ne diyorsun? Ee? Heh. Poppy Playtime yazıyor arkadaşlar. Orada bir grab bag var orada. Boş ver arkadaşlar, biz bunu direkt alabiliyoruz mu? Lan aldık. Bakayım. Lan o kadar da kaliteli bir atış değil arkadaşlar. Şu atışa bakın. Kaliteli bir atış yapıyor ama idare eder. Yani şuraya basacağız izlediğim videolara göre arkadaşlar. Bastık. Lan bu ne? Boss'umuz bu mu? Lan bu bizi ye yemekten çok bizi gıdıklar lan bu. Bu ne?
Şarkı çalıyor. Ee, ne yapacağız? O ne? Anahtar verdi lan bu bize. Şurayı açabiliyoruz mu lan? Buraya kırmızı el istiyor. Bu anahtar buraya mı atıyor yoksa? Yo. Nereye atıyor lan bu? Buraya atıyordur herhalde. Attık lan. Harbiden attık. Ee, bunlar ne? İzlediğim videolara göre arkadaşlar bir şeyler yapıyoruz burada ama ne yapıyoruz bilmiyorum. Buraya mı basıyoruz? Ne yapıyoruz? Şu tarafa. Aha bu ne? Buna mı basacağız? Lan buna basıyorsunuz. Konuşamadım. Şöyle. Bu da parladı ve buna da dokundurunca bitiyor mu? Bitti. Çıkalım. Ee, lan! Nerede lan bu? Arkadaşlar valla kesin bu bizi bir yerlerden jumpscare atacak. Ee, abi her şeyi attık. Burası da bayağı şatafatlı bir yer. Abi buradan bir şey çıkmasın. O ne lan? Lan! Lan bir şey vardı burada. Bir şey vardı arkadaşlar, böyle burada bir şey vardı. Bir dakika bir dakika. Burada bir şey vardı, ben diyorum. Lan o ne? Bir ses geldi. Bu arada kapıyı açmadan da geçebiliyoruz. Çaktırmayın. Bak taptık oyunda. Geçiyoruz arkadaşlar. Tek gidebileceğimiz yere gidiyoruz. Bu ne? Alalım. Bu ne? He, buradaki renkleri buraya mı toplayacağız? Bakalım yeşil, sarı, pembe, kırmızıyı yine aynı şeyi toplayacağız. Orada bir kırmızı gördüm bu arada. Oyun biraz kasıyor ama oynanıyor birazcık hiç olmasa. Şurada bir yeşil gördüm. Pembe nerede acaba? Kaset mi aldık lan yanlışlıkla? Oraya geçit, geçit var mı? Alalım. Pembeyi nerede bulacağız acaba? Bir yukarıya falan bakalım arkadaşlar. Pembe nerede acaba? Şurada bir şeyler var. Aa, pembe nerede? Pembe. Arkadaşlar hepsini burada bir pembeyi bulamadık. Pembe. Lan pembe buradaymış. Lan sarıyı bulmamız gerekiyormuş. Bitti galiba. Gidebiliriz yani o zaman. Açalım kapıyı. Bu arada kaset bulmuştuk. Bunu da buraya koyabiliyoruz mu? Sen burada çalana dur, biz yukarı çıkıyoruz.
Ee, orada bir şey var. Orada bir şey vardı, benden söylemez arkadaşlar. Ve bir şey oluyor. Kırmızı elimiz var galiba, veriliyor. Bir dakika aşağı ineyim. Lan elimiz düz karşımızdaymış, neyse. Ee, şunu şöyle şuraya. Aha oldu. Gidiyoruz, insan giremez diyor. Abi ben niye gireyim şuraya? Bak insan giremez diyor. Ben giremem abi. Bak giriyor diyor. Ne yapacağız biz burada? Ee, bu ne? Tıklanıyor mu buna? Yok. Aha bir şey bulduk. Bu ne? Buna tıkladık. Şöyle gittik. Buna da mı tıklayacağız? Aha yol açıldı. Gidelim hadi. Hadi bakalım, gidiyoruz bir yerlere. <coughs> Ee, nereye gidiyoruz? Bak bak büyük bir yere vardık lan. Bu ne? Bu da mı şarkı söylüyor? Yok, bu cüz kapatması. Cüz kapalı diyor. Yukarı çıkalım hadi. İzlediğim şeylerden ilham alarak çıkıyorum arkadaşlar. Yoksa hiç böyle çıkamam. Çık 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 çık. Galiba pembe kaset de var. Bunu getirdik, zıplayalım. Zıplayalım, zıplayalım, neyse. Arkadaşlar oyun biraz garip oyun çıktı ama tıklıyoruz bir şeylere. Buna bastık, bu oldu. Bir de bunu da mı yapacağız? Bu da oldu. Buraya mı basacağız şimdi? Buraya basacağız lan. Oldu. O zaman aşağı inelim, ölmeyek lan sakın. Yok, ölmedik. Bak bak bir şeyler gitti arkadaşlar. Bak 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 ben diyorum. Güç açabiliyoruz mu? Ee, tıkla diyor. Açtık. Abi ben geri dönmek istiyorum. Şuradan ben bir geri salın. Bu ne? Bak bu bir şeyler çıkıyor lan buradan. Bu ne? Bak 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 arkadaşlar. Lan bunların hepsini galiba çekmemiz gerek. O zaman şurada yok, şurada yokmuş. Galiba şurası çıkış arkadaşlar, baksanıza. Arkasında ne var lan bunun? Neyse. Buraya ne koyacağız? Bizi, biz mi duracağız şurada?
Bura niye var? Oyuncak şimdi buradan gelecekse buradan mı gideceğiz da buradan gitmeye yer yok. Baksana hem kapı kapalı hem de girmek yasak yazıyor şurada. Adamları belirtmiş yani girmeyin. Biz de ne yapacağız? Gireceğiz tabii çünkü öyle gerekiyor. Girmek lazım değil denilen yere girmemiz gerekiyor. Bu arada ilerleyemiyoruz şuradan şöyle. Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor arkadaşlar ama anlamadım ben ne olduğunu. Şurada bir şeyler oluyor. Sıra şurada mı? Oo, biz bayağı bekleyeceğiz ama bu ne? Lan el niye bizim ağzımızın içine giriyor? Ben şimdi şöyle yukarıya tıklarsam gidiyor mu bu? Orada bir şey var lan mavi. Alabiliyoruz mu onu? Alamıyoruz lan. Neyse. Aha şurası parlıyor. Muhtemelen şuradan çıkacak. Geliyor mu oyuncak? Eee... Heh şu şu şu. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Şuna bakın lan, bu ne? Lan. Abi hızlı gel, hızlı gel. Bıktım. Yarım saat arkadaşlar şununla uğraşacağız. Alabiliyoruz mu? Heh aldık. Ne yapacağız biz bunu? Artık bir oyuncağımız var. Uhu. Evet. Ne yapacağız biz bunu? Nereye koyacağız? Şuraya mı koyacağız? Biz burada durmayacak bize. E oyun bu kadar mı arkadaşlar? E, bu o zaman çıkalım hadi. Lan! Lan! Lan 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 lan! Lan bu ne? Oyun bayağı kas. Anam! Babam! Abi bu ne? Koş koş! Koş lan! Bu ne? Koş arkadaşlar. Koş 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 koş. Bu ne lan? Karanlık yerlere gidiyoruz. Bu ne? Anam şuradan geliyor. Anam! Öldük lan. Lan! <coughs> Öldük. Bir şey oldu, öldük biz. Bir şeyler yazıyor arkadaşlar ekranda bu arada. O ne lan?
Abi bana gelme lütfen. Oyun bug'lı çıktı. Abi bana geliyor. Koş abi koş koş abi abi. Abi sen ben burada boşu boşuna bekleme. Ben buradan çıkmayacağım. Kaç abi kaç. Şuradan geliyor arkadaşlar, öğrendim yani sağa dönmemiz gerekiyormuş. Biraz heyecanlı geçiyor oyun. Korkuttu oyun beni bu arada. Bu ne? Bu ne? Biz yanlış yola mı girdik yoksa lan? Yok lan. Dönelim hadi o zaman. Eee, oyun bug'da kaldık. Ne yapacağız abi biz? Geri dönelim o zaman. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Dönek hadi. Şöyle çıkamıyoruz mu? Lan çıktık. Abi artık bizi beklemesin orada. Abi şurada. Ne oldu? Gelemiyor mu? Gelemiyor mu kardeş? Şuna bak arkadaşlar, bug'da kalmış. Gelsene. Ha gelemiyor. Ağla. Adam beni yakalarsa yiyecek bu arada. Ha ben beni yakala. Hadi lan. Yakaladı lan. Harbiden iyi yakaladı. Adam bizi yedi bitirdi. Bu ne? Falan filan bir şeyler yazıyor. <coughs> Abi biz şurada şunu açıp şöyle gitmeyecek miyiz? Bu artık bu arada bizi öldürmeye çalışıyor. Neyse biz gidelim. O zaman arkadaşlar oyun bayağı zevksiz oldu yani, bayağı koşturduk ama ilk işte ölmeseydik iyiydi ama bug'da kaldık. Şuna bakın, şura kapalı. Şurayı nasıl açacağız biz? Böyle tıklıyorum arkadaşlar, bir şeyler olmuyor. Şunun arkasına gideceğiz abi ya, açıl. Böyle arkadaşlar nasıl gideceğiz biz buradan? O zaman başka yoldan gideceğiz. Burası değil. Şu taraftan da gidemeyiz. Ee? Bir yol bura var. Burası da kapalı. Neyse. O zaman arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ben vallahi çok eğlendim ama oyun bayağı bug'lıydı. Umarım siz de benim kadar eğlenmişsinizdir. <coughs> Eğer böyle videoların daha fazlasını gelmesini isterseniz abone olup like atabilirsiniz. Ben de şu yaratık, mavi yaratıkla biraz arkadaş olacağım. Hoşça kalın.